Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft P Hunger Games oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra 11.1'deki Hunger Games'i bulmak için zor buldum. İşte böyle bir video çekiyorum. Kısa olabilir video. İşte hangisine girsek, şuna mı girelim? Bu çoktan başlamış. Bu. Ah, girdik. Buna girer girmez de başladı tabi. Allah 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 Allah. Hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Chest arıyorum. Chest chest chest. Chestler nerede? Ah, bak ne oldu. Vurma la, vurma la. Üf, öldük ya. Bir yer daha oynayalım bakalım. Bu taraf değil. Şu taraf mı? Bu tarafta. Ha, şu taraf. Alsana kız, alsana kız. Aha, girdim. Evet, o zaman. Bu arada kanala yeni kişi aldım. Mert. Onunla beraber çekeceğiz videoyu. Onun tabletinde video programı olmadığı için çekemiyorum. İşte hadi başla sen de. Neyse. Bu bana Almanya team dedi. Yes, vampir mi? Vampir mi? Varmış. Bir kere biz Mert'le ikimiz oynarken ikimiz 3 kişi vardık. İkimiz vardık. Bir tane daha kişi vardı. Onu öldürdük. İşte ikimiz şeye kaldık. O kendi lava düştü. Ben kazandım onu da. İşte boş boş konuştum. Neyse başlasın artık. Hadi. Vampir. Ha, olmuş. Olmuş. Hadi başla. 30 saniye. Son 30 saniye. Son. Son son.
Hadi başla. Başlıyor. Yok çıkamadım bir türlü. Ana. Çocuğa da vuramadım ki ya. Buraya hemen kaptınız, sahiplendiniz. Ben de şuraya gideyim. Çık çık çık. Çık çık çık. Aç. Bakayım arkama. İyi kimsenin bir ağaç chest. Elmas. Hadi bir çubuk daha. Demin odaya anneannem gelmişti, bu yüzden ses çıkarmadım video bozulmasın diye de hiçbir şeyimiz yok ya arkadaş ya. Aha, onlar kapışsın. Veya kapışmasın. Ben gideyim. Ben yokum. Ben yokum. Ben hiçbir yerde yokum. Ben orada yoktum. Siz yanlış gördünüz. Gelemezsin. İşte galiba takım. Canı biraz da ben indirdim. Neyse ben de zırhlarımı giyeyim. Aha geliyor. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Aşağı atladım aldı. Mal. Eyvah. Gitti. Mal kız. Mal kız. Öldüm. Evet, mal kız yüzünden öldüm ya. Mal kız. Üf. Mal kız. Şuna geçeyim. 30 saniye var, iyi işte. Çocuğu gördüm. Lo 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 lo. O ne ya? <laughs> Adamda elmas zırh var.
Yukarıya nereden çıkılıyordu ya? Benim hiçbir şeyim yok. Bana vurmayın. Benim hiçbir şeyim yok. Bana ne olur vurmayın. Ne olur ne olur. Hadi gideyim. Hadi. Hadi. Hadi gideyim. Hadi gideyim. Bunu başarabilirim. Yok burada bir şey ya. Boşuna mı geldi? Ay sandık varmış da şurada. Ben kaçar. Ben kaçar. Allah cezanı versin senin adam ya. Of. En iyisi yukarı çıkmak. Bu benim için garanti olur. Hadi çık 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 çık. Aa, sandık gördüm evin tepesinde. Hadi. Çık çık çık. Alabilirim. Evet budur. Budur. Chest. Al al. Yuh yani. Ya yuh. İyi demirler duruyor. Bir tane daha chest görmüştüm sanki. Sanki bir tane daha görmüştüm. Aha da bu.
Uf. Öldüm. Allah, yanlış yaptım arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler. İyi oyunlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.